Bursa'da kirası ödenmediği için icra takibi başlatılan evde bir yıldır odaya kilitli olduğu belirtilen 9 yaşındaki çocuk Muhammed baygın şekilde bulundu. Çocuğu evi kiralayan teyzesinin hapsettiği ortaya çıktı. Artık her biriniz olayı biliyorsunuz. Tedavi altına alındı Muhammed. Durumu neyse ki iyi. Teyzesi tutuklandı. Özetle neler yaşandığına bakalım, üzerine konuşalım.
Ev sahibine oranın da videosunu atacağım da ben. Tekmelesek onlar mı? Kırın tabii koyabilirsiniz.
Çöple dolu evin kilitli odasında yarı baygın halde bulundu. 9 yaşındaki çocuk bir deri bir kemik kalmıştı.
Çocuğum orada ölseydi bunun bana hesabını kim verecekti? Kim verecekti? Soruyorum size, ben el alemin çocuklarına eğitim verirken, ben sokaktan hayvan kurtarırken bu benim hakkım değil mi benim oğlum? Yani oğluma kavuşmak, oğlumla yaşamak, ben bunun ümidini, hayalini kuruyorum.
Çıkan çocuk var içeride.
Ay inanmıyorum.
Bursa'da bir ev sahibi bir yıl önce evi Kamuran Pınar Acar'a kiralamış ama geçen sürede hiç kira alamamıştı. Mahkemeye verdiği kiracısı hakkında tahliye kararı çıkarttı.
Apartman sakinlerinden ve çevreden sürekli bize şikayette bulunuyorlardı. Hani ev çok kokuyor, bırak evi komple binayı koku sarmıştı.
Tıka basa çöple dolu evin duvarlarında farklı dillerde onlarca not vardı. Bir odası da kilitliydi. İcra memuru kapının açılmasını istedi.
Ev sahibine oranın da videosunu atacağım da ben. Tekmelesek onlar mı? Kırın tabii koyabilirsiniz.
Kapının kırılmasıyla dehşete düşüren görüntü ortaya çıktı.
İçeride biri var. İçeride çocuk var. İçeride biri var.
Ay inanmıyorum.
Ekipler tam da bu noktaya geldiklerinde çöp evin içerisinde dolaştıkları sırada küçük bir oda gördüler. Odanın kapısı kilitliydi. Hemen ayaklarıyla kırıp açtıkları oda karşısında şoka uğradılar. Çünkü tam da bu noktada yarı baygın bir halde 9 yaşında bir çocuk vardı ve o çocuğu alıp hemen hastaneye götürdüler.
Bir kemiğin üstünde bir deri var. Et diye bir şey yok çocukta.
Yarı baygın halde bulunan 9 yaşındaki çocuk Kamuran Pınar Acar'ın yeğeniydi. Kız kardeşinden kaçırdığı çocuğu kilitli tutuyordu. Anne Yasemin A. oğlundan 3 yıl haber alamadı.
Ne zaman annem öldü? Sesini duyamadım oğlumun, haber alamadım.
Çok zayıflamış ve vücudunda yaralar vardı. Hemen sağlık ekibine haber verildi.
Şey gibi kalmış.
Tamam tamam, korkma korkma.
Çöp gibi kalmış.
Korkma yavrum.
Yaklaşık 6-7 aydır evde elektrik ve susuz yaşıyorlardı.
Bebeklik fotoğraflarının dışında fotoğraf yok. Annem bunu 3 yıl önce attı. Annem gayet güzel bakıyordu. Kadın kalp hastasıydı, gelemedi buraya Antalya sıcağından dolayı.
Kamuran Pınar Acar tutuklanarak cezaevine gönderildi. 16 yaşındaki kızı da Bursa'da Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde korumaya alındı.
Zaten kendi kızını 1,5 yıldır yasaların boşluklarını kullanarak eski eşim sürekli beni taciz ediyor diyerek uzaklaştırma çıkararak damat çocuğunu görmüyor.
Kamuran Pınar Acar'ın kaçırdığı 9 yaşındaki yeğeni Antalya Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü gözetiminde Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedaviye alındı. Profesör Doktor Özlenen Özkan çocuğun sağlık durumu ile ilgili açıklama yaptı.
Genel durumu gayet iyi. Ancak baktığınız zaman bir gelişme geriliği mevcut. Bunu zaten hepiniz görür görmez anlayabiliyorsunuz.
İçeride çocuk var ya.
Şimdi anne diyor ki ben 3 yıldır çocuğumu arıyorum, ben anneyim, bana reva mı bu? Teyze tutuklandı. Bir Bursa'ya gidelim. Huzeyfe Özdemir'in haber nöbeti sürüyor. Huzeyfe, hoş geldin yayına. Aklımda birçok soru var. İlkini sorarak başlayacağım. Şimdi anne diyor ki 3 yıldır bulunamıyordu. Teyzesi kaçırdı çocuğumu. Anneannesi de çok iyi bir şekilde bakıyordu. Teyze ne zamandır bu evde yaşıyor? Kimliğini yanlış mı vermiş? Daha önce nerede yaşıyormuş? Öncelikle bunu biliyor muyuz? Teyze neden bulunamıyor? Çünkü bu merak ediliyor. Bir bilgimiz var mı bu konuyla ilgili?
Cansın Elvacı, bu konuyla ilgili elimizde çok sıcak ve yeni bir bilgi var aslında. Tabii bu olayın ortaya çıkmasının ardından biz dün eve gitmiştik ancak tabii bunun bir de geçmişi vardı. Yani teyze yaklaşık 2 yıldır bu evdeydi. Peki ondan önce hangi mahallede ve nerede yaşıyordu? Biz bunu araştırdık ve Bursa'da yine Nilüfer ilçesi İhsaniye mahallesinde yaşadığını öğrendik ve oradaki aslında eski komşuları diyelim, eski komşularıyla görüştüğümüzde aynı sıkıntıların o evde de mevcut olduğu ve çok ciddi bir kokunun apartmanı sardığı, yine ev sahibinin teyzeyi, yani tutuklanan teyzeyi zorla o evden tahliye ettirerek çıkardı ve kirasını da hiçbir şekilde ödemediği yönündeydi. İkinci aldığımız en önemli bilgilerden biri de bu aslında. Çünkü teyzenin, annenin iddiası oğlunu kaçırdığı yönündeydi öz kardeşinin. Tabii bu iddiaları doğrulan nitelikte biz de bir bilgiye ulaştık ve aslında eski mahallesinde 9 yaşındaki çocuğun adını Cem değil Cemal olarak tanıttığı ve şu anki mahallesinde de yine Cem değil Kemal olarak tanıttığı bilgisine ulaştık. Yani her mahallede aslında çocuğun adını farklı şekilde söylemiş teyzesi. Bu da ulaştığımız önemli bir bilgi oldu ve geçmişinde de aslında yine aynı.
Bir dakika Huzeyfe, şimdi bu mahallede çocuğu Huzeyfe, bu mahallede çocuğu Kemal diye nasıl tanıtıyor? Ben orayı da anlamadım. Çocuk bir senedir mi, daha uzun süredir mi bilmiyoruz ki o odanın içerisinde. Bir önceki aldığımız bilgi tamam. Burada da çocuğu görenler öncesinde oluyor yani, öyle mi?
Tabii etraftaki esnafla konuştuğumuzda sadece 6 aydır hiçbir şekilde görmediklerini, ondan önceki süreçte de bir ya da iki kere gördüklerini söylediler bize.
İşte burada da her birimizin payı var diyoruz. Sabahtan beri konuşuyoruz. Her birimizin sorumluluğunda bu olay. Şimdi anne bunları söylerken peki teyze ifadesinde ne dedi? Çocuğu kaçırdığını kabul etmediğini biliyoruz. Neler söyledi?
Çocuğu kaçırdığını kabul etmedi. Aslında ifadesinde belki de biz dün söylemiştik. Normal olarak karşılıyor bu durumu demiştik. Normal olarak karşıladığına yakın bir ifade var. Nedir o ifade? Teyzesi aslında emniyette ilk verdiği ifadesinde yaklaşık 5 ya da 6 aydır o odadan dışarı çıkarmadığını kabul ediyor ve buna kendisi de neden olarak etrafa zarar vermesinden korktum diyor. Tabii 17 kilo olan bir çocuk nasıl zarar verebilir bilmiyoruz ama ifadesinde belki de en önemli detaylardan biri de bu.
Peki geride bıraktığımız saat dilimi noktalarken ben haber sitelerine bir haber düştü. Bu konuya ilişkin bir bilgi var mı elinde? Annenin Muhammed'in, Cem'in babasıyla akıl sağlığının bozulduğu dönemde bir hastanede tanıştığı, akıl hastanesinde tanıştığı yönünde. Doğru mu bu bilgi?
Yani şu anda teyide muhtaç bir bilgi ancak Uşak ve Bakırköy ilçesinde hastanede tedavi gördüğü ve o dönemde aslında babasıyla tanıştığı iddialar arasında şu an ancak teyide muhtaç olduğunu da belirtelim.
Peki senin ekleyeceğin başka bir bilgi var mı konuya ilişkin?
Biz özellikle esnafla, yani yaşadığı yerdeki esnaf ve komşularıyla konuştuğumuzda bu ciddi kokunun son dönemde giderek fazlalaştığını söylediler bize ve bu manzara karşısında da çok şaşırdıklarını belirttiler. Aslında bir yıldır o evde bir hapis hayatı yaşanıyordu ancak teyzesi yaklaşık 6 aydır da o odadan hiç çıkarmıyordu. Tabii etrafta bazı yazılar vardı. Dünkü yayınımızda biz göstermiştik.
Evet, evet.
O yazılarla ilgili de gelişme var. Aslında o yazıların da Korece olduğu ortaya çıktı ve yazıların içerisinde farklı cümleler vardı ezber yapılması gereken.
Hı.
Aslında bunlar da teyzesinin kızı, yani şu anda devlet korumasında olan teyzesinin kızı tarafından duvara yapıştırıldığı ve Korece öğrenmek için bunu yaptığını öğrendik. Bu da önemli bilgi. Zira çünkü o duvardaki yazılar fazlasıyla merak edilmişti.
Huzefe, o zaman o parantezi de biraz daha açalım. Şimdi sen anlattıkça insanın sordukça sorusu geliyor ama anne diyor ki işte 16 yaşındaki kızını da teyzenin babası göremiyor mesela diyor. Ondan da onu kaçırıyor kendi çocuğunu diyor. Sen 16 yaşındaki çocuğun devlet korumasında olduğunu söyledin. Belli ki o duvara yazdığı yazılardan biliyoruz ki o evin içerisinde de yaşamış. Ne zaman devlet korumasına alınmış, neden alınmış, gerçekten baba göremiyor mu? Bu konuyla ilgili bir şey biliyor muyuz diğer çocukla ilgili? Orada da bir dram var mı? Merak konusu çünkü.
Cansın Elvacı, bu olayın aslında duyulmasıyla, Türkiye'nin gündemine oturmasıyla birlikte koruma altına alındığını söyleyelim. Yani bu da yeni bir gelişme, geçmişte olan bir karar değil. Bu olayın duyulmasıyla birlikte teyzenin kızı da koruma altına alındı. Teyze aslında kızını eşinin kendisine taciz ettiğini ileri sürerek sürekli uzaklaştırma kararı aldırıyor ve bu şekilde de kızını eşinden kaçırıyor. Bu da etraftan bize gelen bir bilgi. Ancak kızıyla arasındaki diyaloğu sorduğumuzda, yani kızıyla arasındaki diyalog nasıldı diye sorduğumuzda hem eski mahallesinde hem de bu mahallesinde herhangi bir sorun olmadığını söylediler bize.